Anca bu kadar idare ediyor.
Kim demiş ki ben ekmek koymuyorum? Ver bacım ver.
Hiç yürüyemiyordum ya, tuvalete
Açacağım.
İşi de çok görüyor.
gidemiyordum.
Koyma.
Halbuki kurban olduğum iş görmüyor da oturuyor desem işi de görüyor.
Heh. Şöyle. Ver.
Toprağım
Oklavanı bir dakika bekle.
Kütükle tutuşmuyor mu hiç?
Vereyim mi? Aba.
Koy koy.
Hii.
Koy.
Yem ne diyor ay?
Bu unluydu.
Daha olmadıydı akıllı.
Ya.
Ya.
Ay elim yandı. Üf. Elim yandı. Elim.
Çekmeye bir şey fazla
Aklın şaştı, uğralıdır o kesin.
Hey, heyecanlandım, heyecanlandım.
Ayağın yanında yine de.
Evet.
Yani
Heyecanlandım babam, heyecanlandım.
Baş haftaya geçince aklın gitti.
Şura altına büyükleri konuşum çıkmıyor.
Eyvallah. Asıl bunu da bunu koy.
Anam daha yel çıkmasaydı bundan fazla kız.
Heh. Ah canım benim. Oh. Teşekkür ederim. Heh, hazır ekmek. Kim koymaz diyormuşum. Koyayım mı bacım?
Koy koy koy.
Abo şeyle sakıncalı. Heh. Kim diyormuş ki ben ekmek koymuyorum ha?
Ekmeği etmeyeceğim. Vereyim mi?
Ekmek. Şey, elim kalırsa hani temeli ne yapayım anam bir de evde on beş gündür temizlik yapıyor mu yapamadı. Böyle bir şeyim var.
Ellerinizi yiyeyim hepinizin de pek güzel oluyor vallahi.
Oh senin ablam nasıl ben ben.
Pek güzel oluyor. Haydi bir de sen koy bakayım çarşaf gibi.
He çarşaf gibi korum şimdi.
Yaptım.
Evet dönmedi daha da onu yaparım. Maşallah maşallah.
Biliyor musun derdini?
Oh.
Alayım da. Ekmek bir fıkır fıkır gittim de hiç
Heh, bak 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 bak
Hiç
kaynamıyor.
bak.
kaynamıyor anam ekmek hiç.
Hep içinde bir şey ekmek.
Şöyle koyduğumu göster, koyduğumu burayı
O buklacı bacım yaptırdı bana.
Ee diyor.
burayı aşkım. Heh.
Eline sağlık.
Ee, Bıldır dedi karı ağır buklacı verdin bana. Bu buklacı beni öldürdü dedi ya bacım kızar da veremedi.
He.
Kimseye vermeyeceğim o buklacı dedi.
He, yok kimseye de verme. Sütlacın pek güzel vallahi.
Verince yanar gider.
He, benim üç tane gitti şeyden. Şöyle yukarı koyduydum. Üç tanem gitti vallahi. Ne yapak? Gel iki de ben çekeyim. Heh.
Çıkayım mı oraya gel?
Yok ben alayım yeter. Çok aç.
Ah, bir daha. Şöyle ben çökeyim. Al bacım.
Yumak kalmadı herhalde, yumak yumuşama.
Olsun var var daha var.
Var tutma dediler de ne olsun.
Var var bu bana. Bak bak.
Cem şimdi.
Un, un, ununu silkeyim bari, unluymuş bu.
Ha o onun.
Ee, ama ekmeğinin maşallahı var, güzel olmuş. Daha nasıl olsun? Demek ki ekmek açmıyorum ha. İyice çevir şeyimi. Ha. Oo.
Hmm, börek gibi.
Yel götürmüyorsun adam ekmeği koyulmuyor.
Bak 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 bak. O uyan o. Ağzını koy. Al. Onu yuvan veriyor.
Ne yapıyor?
<laughs> Al al aç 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 göster göster beni göster.
Hepiniz oturuyorsunuz burada.
Gel beni göster. Gel beni göster.
Hepimiz oturuyor.
Ah.
Ekmeği yel atıyor, onu bekliyor.
Ha tamamdır.
Çok güzel çekim oldu.
Ekmek yele koyayım bak daha.
Evet çok güzel oluyor değil mi?
Ben çektim, sen o kadar beceremezdin.
Ne?
<laughs> Sen o kadar beceremezdin. Ben ekmekleri bile çektim.
He vallahi işte ise koymasını beceriyorum. Ne yapayım?
Oklava kap der şöyle bir oklava.
Al bu.
O da elini. Ekmek oturmuyorsun, yesin veriyorsun. Hadi şöyle.
Al bu.
Şuna var mı nasıl dolandırıyor?
Anam yine iyi koyuyormuş ha. Nasıl şey yapıyor? Koyayım mı?
Koy, koy.
Tamam.
Koy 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 koy, boş kalmasın haydi.
Yedi
Ece.
Şuna baksana.
nereye gitti?
Yel yel. Yel ne yapıyor?
Hüseyin nerede? Bunu seren
Yeter yeter.
İşe mi? <laughs>
ekmek yazacağım dedi, kalktı.
Fatma bacı yeter.
Dur eğer uzun olsun. Sen ne diyorsun?
Ha iyi.
Böyle şeylere öyle bakılıyor ki ben bakayım. Kısa kesiyorlar, canım sıkılıyor.
Ee, ya bacım işte dün bayrağını kaldırdık da düğünümüz iptal oldu ana.
Bayrağı kaldırmışlar gelinden oğlan bozuşmuş.
Allah Allah, yazık ya.
Dün dün dün.
Vallahi.
Yemin ederim
Vallahi.
Ya.
kaynımın çocuğu.
Kaynanın çocuğu mu?
He.
Oğlandan mı? Oğlan mı?
Oğlan oğlan, oğlan verdik. Oğlan avukat, kız öğretmen. Okumuş, ikisi de okumuş.
Hmm.
Ya okumuş diyorum bak.
Hmm.
Sırf ne yüzünden biliyor musun? Her şey oldu salonda müzik. Şu müziği sen seçeceksin, bu, bu müziği ben seçeceğim.
He, aman tanrım.
Hiçbir şey kalmadı. Ya bir eskiden bizler öyle miydi ki?
Koy koy.
Bilmiyorduk bile ne olduğunu. Bir ekmek verilirse ye kaç.
Ana.
E, şey yok, eşya yok, bir şey yok. Kırık karyolayla geldik. Kırık sandıklarla geldik. Bak, öyle olmadı mı?
Onların nasıl canı var?
Ekmek verin, saç boş.
İyi, hepimiz öyle. Hı.
Müzik ne lan? Müziğin müziğin insan.
İşte sırf o kadar evler tutuldu. Ee, ondan sonra cımla bayrağı kaldırdık. Yani yapmadığımız şey kalmadı. Öyle bir de yemek yendi şeyde. Oğlan evinde.
Bayrak kalktı.
Bayrak kalktı, yemek yendi, gümbür gümbür davullar çalındı. Tam gelin alınmaya gideceğimiz sırada iptal.
Vay.
Sanki cenaze çıkmış gibi oldu anam, vallahi billahi çok şey. İki taraf içinde, bir taraf değil. Çok sorun.
Altı dakika oldu, kapatayım mı?